Evet, güzel haber hocamızdan gelecek. Operatör Doktor Veysel Öztürk, göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı. Veysel Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız hocam?
<clears throat> İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Hocam, göz lazer tedavilerinde son yenilikler nelerdir?
Evet, göz lazer tedavilerinde bugüne kadar on binlerce lazer yapmış birisi olarak benim de çok severek uyguladığım, çok sık yaptığım, göze dokunmadan yaptığımız, sen daha önce lazer olamazsın denilen birçok hastaya cevap verebildiğimiz ve riskin olmadığı çok güvenli bir yöntem olan no touch lazer yöntemi en son yeniliklerden birisi lazer yöntemlerinde.
No Touch'tan çok söz ediliyor bu arada.
Evet.
No Touch lazer nedir? Avantajları nedir hocam?
Evet, göze dokunmadan lazer diyoruz no touch lazere. Bunun anlamı nedir? Yani göze herhangi bir cihaz teması yok, bir kesi uygulanması yok, bir tabaka kaldırılması yok. Sadece saniyeler içerisinde lazerle yapılan bir işlem. Hastalarımız sırt üstü yatıyor, gözünü damlayla uyuşturuyoruz. Daha sonra göze hiçbir müdahale yapmıyoruz. Sırt üstü yatıyor ve yukarıdaki lazerin yeşil ışığına bak diyoruz. Sadece 30-35 saniye bir göz sürüyor, 30-35 saniye bir göz sürüyor ve birkaç dakika içinde hastalar en yüksek derecelerden bile kurtulmuş olarak kalkıyorlar.
Kurtuluyor.
Ne avantajları var? Birçok avantajı var. Bunlardan en önemlisi tabii hastaları gözlükten kurtarıp kaliteli, konforlu bir hayat sunması.
Tabii ki.
Yani ben gözlük ve lens takmak istemiyorum diyen, hocam sabah kalktığımda artık etrafı kendi gözlerimle görmek istiyorum. Denize, havuza gittiğim zaman rahat olmak istiyorum. Sporumu rahat yapmak istiyorum. Kontak lenslerin batmasından, yanmasından bıktım, bunlardan kurtulmak istiyorum diyen hastalara güvenli, risksiz bir cevap veriyoruz, bir alternatif sunuyoruz. Onun dışındaki avantajları ne? Daha önceden korneası ince denilen, sen lazer olamazsın denilen, retinan ince denilen, sana lazer yapamayız denilen yüz binlerce hastaya yine no touch lazerle cevap verebiliyoruz. Artık lazer yapabiliyoruz bu hastalara. Kalıcı göz kuruluğu yapmıyor. Yine en büyük avantajlarından birisi bu. Ayrıca sadece lazer işlemi uyguladığımız için, tek kullanımlık malzemeler olmadığı için, diğer cihaz ve ekipmanları kullanmadığımız için diğer yöntemlere göre de daha uygun ve daha ekonomik bir yöntem. O yüzden hastalarımız tarafından çok sık tercih ediliyor. Çok sık bir şekilde de uyguluyoruz bu yöntemi.
Dertsiz bir şey belli.
Evet.
Biraz da ilasik göz operasyonundan bahsedelim.
Evet.
Nedir bu ilasik? Aylasik.
iLASIK, evet.
Aylasik, evet.
iLASIK de yine bir lazer yöntemi. Aslında lazerde yaptığımız işlem şu. Lazer dediğimiz şey, evet, lazer dediğimiz işlem şu.
Bunu ilk defa duydum ben de hocam.
Gözümüz, göz çizdirme diye bilinen işlem. Ortalama 30-35 yıldır tüm dünyada uygulanıyor bu. Ne yapıyoruz göz çizdirme dediğimiz bu lazer operasyonlarında? Bir lazer cihazımız var. Lazer enerjisi üretiyor ve o lazer cihazından çıkan lazer enerjisi saydam tabakamız, gözün en dış yüzeyinde bir tıraşlama, şekil verme işlemi yapıyor. Bu gözlükten kurtarıyor. No touch dediğimiz yöntemlerde göze herhangi bir temas yok. Sadece lazerin kendisi lazer ışınları düzeltmeyi yapıyor. iLASIK dediğimiz yöntemde ise yine lazerle bıçaksız, kesisiz bir şekilde ayrı bir lazer cihazımız var. Saydam tabakada ön bir işlem yapıyoruz.
Lazerle saydam tabakada bir zar tabaka oluşturuyoruz ve onun altına düzeltici lazeri yapıyoruz. iLASIK dediğimiz operasyon bu. İkisinin de kendine göre avantajları var. Kime uyguluyoruz? Uygun hastaya uygun yöntem. Bizim için en önemli olan şey bu. Yani doğru hastayı lazerde doğru yöntemle buluşturursanız sonuçlar oldukça yüz güldürücü ve başarılı. iLASIK hipermetrop hastalar için çok uygun. Mesela çok yüksek astigmatlarda ben çok seviyorum iLASIK'i. Ertesi gün net görmek istiyorum. Ertesi gün günlük hayata dönmek istiyorum. Yanma, batma, ağrı, sızı istemiyorum diyen hastalar için yine iLASIK en uygun yöntem.
Ben tam onu soracaktım. Siz zaten söylediniz ama ekleyeceğiniz var mı Veysel Hocam? iLASIK kimlere yapılabilir, kimlere yapılamaz?
Mesela korneası ince hasta, saydam tabakası ince hasta, ona iLASIK uygulanmaz. Ben hocam lazerden çok korkuyorum. Gözüme temas, cihaz temasından çok korkuyorum. Benim gözüme hiçbir şekilde dokunamazsınız diyen böyle hastalarımız çok fazla, masadan kalkan hastalarımız. Onlar da iLASIK'te zorlanabiliriz. Ama hipermetrop hasta.
Çok korkanlar var. Halbuki ne kadar kolay bir operasyon.
Çok korkan var. Evet, evet. Konfor tabii, hayat kalitesini artıran bir ameliyat. Lazer tedavileri. Onun dışında dediğim gibi hipermetrop hastalar mutlaka iLASIK uygulanıyor. Genç hipermetrop hastalarda. Yine yüksek astigmatlarda ben çok seviyorum. Ve ertesi gün işe dönmek isteyen, yani kendine bir 4-5 gün ayıramayacak, batma, yanma, ağrısızı yaşamak istemeyen hastalar için de iLASIK biçilmiş kaftan.
Veysel Hocam, lazer tedavisi kişiye özel nasıl planlıyorsunuz?
Evet, yani şöyle, her şey kişiye özel olmaya başladı artık. Tedaviler buna doğru gidiyor. Biz de gözümüzü inceledikçe, tetkik ve tedavi yöntemlerimiz geliştikçe, gözümüzün saydam tabakasına baktıkça, bunları inceledikçe şunu gördük. Her göz aynı parmak izi gibi birbirinden farklı. İki gözümüz bile birbirinden farklı. Dolayısıyla tedavide farklı olmak zorunda. Ne yapıyoruz? Lazer için gelen hastayı önce bir muayene ediyoruz. Gerçekten lazere ihtiyacı var mı? Gözü uygun mu? Bunu anlıyoruz. Saydam tabakanın haritasını çıkarıyoruz. O harita iki gözde bile birbirinden farklı. Ve o haritayı lazerin bilgisayarına yüklüyoruz. İşte lazer o haritaya göre 50-60 parametreye göre her noktaya ayrı ayrı atım yapıyor. Kişiye özel lazer de bu. Bunun ne gibi bir avantajı var? HD dediğimiz görüntü. Kaliteli görüntü, gece ışık parlaması olmuyor. Sonuçtan çok mutlu hastalar, gözlükten bile daha iyi görüyorum diyen hastalar.
Ne güzel ya. Miyop ve astigmat olan biri ikisinden de aynı anda kurtulabilir mi? Yoksa başka bir tedavi mi gerekir hocam?
Yok, miyop ve astigmat ikisi de aynı anda kurtulabiliyor. Eskiden tabii eski lazer cihazları daha sınırlı cihazlar. Daha düşük derece miyoplara lazer yapabiliyorduk. Daha düşük astigmatlara lazer yapabiliyorduk. Yeni lazer cihazlarının kullanılmasıyla, ki lazerde en önemli şey budur, yeni bir lazer cihazı, yeni jenerasyon cihazların kullanılması. Bunlarla birlikte aynı anda 10 derece miyop, 6 derece astigmata kadar, 6 derece hipermetropa kadar aynı anda bütün problemleri çözebiliyoruz.
İleri yaştaki çoğu kişi uzak, yakın gözlüklerinden kurtulmak için yollar arıyorlar.
Evet.
Göz alanında ne gibi yenilikler var?
Evet. Lazeri ortalama 35-40 yıldır yapıyoruz. Ve bu lazer yaptığımız hastalar gözlükten kurtulunca bu hastaların yakınları, anneleri, babaları, anneanneleri, dedeleri geldiği zaman ya hocam bizim torunu çocuğu gözlükten kurtardım, bak ne güzel artık gözlük lens takmıyor. Bizi de bu yakın gözlüğünden kurtaramaz mısın? Biz bundan kurtulamaz mıyız? Bıktık, bir gözlüksüz bir şeyler okumak istiyoruz diyorlardı. Maalesef onlara çok yakın tarihe kadar 10-15 yıl öncesine kadar bir çözüm yoktu. Ama şimdi akıllı lenslerle işte bu hastalarda ömürlük olarak uzak, yakın, ara mesafe bütün gözlüklerden ve ileride gelişebilecek bir katarak probleminden de basit bir operasyonla 7-8 dakika süren bir operasyonla bir gün bir gözü yapıyoruz. Tercihen ertesi gün diğer gözü yapıyoruz ve hiçbir ağrısız olmadan günlük hayata dönebilecek şekilde ve dediğim gibi ömürlük olarak bir daha gözlük kullanmayacak şekilde bütün gözlüklerinden bu akıllı lens operasyonuyla kurtulabiliyorlar.
Veysel Hocam, akıllı lenslerin diğer göz içi lenslerden farkı ne peki?
Diğer göz içi lensler katarak ameliyatlarında kullandığımız tek odaklı lensler. Tek odaklı lens ne demek? Yani hasta şöyle geliyordu bize. Katarakta olan hasta artık göremiyorum hocam. Gözlükle bile göremiyorum. Gözünün içindeki katarak sertleşmiş. Bu ne demek kataraktın sertleşmesi? Gözümüzün içindeki merceğin yaşlanması, saçımızın beyazlaması, derimizin buruşması gibi gözümüzün içindeki yaş, mercek fizyolojik olarak yaşlanıyor. Bu yaşlanma süreci işte önce yakın gözlüğü olarak tezahür ediyor. Daha sonra sertleşiyor ve katarakta yol açıyor. Akıllı lensler oluşmadan, üretilmeden önce tek odaklı lensler vardı. Hastanın kataraktının gelişmesini bekliyorduk. Kataraktı geliştikten sonra artık görme azalması, gözlükle bile görememe, günlük hayatını idare edememe başladığı zaman hastaya katarak ameliyatı yapıyorduk ve tek odaklı lensleri takıyorduk. Ama hastaları gözlükten kurtaramıyorduk. Sizi kataraktan kurtarıyoruz, göreceksiniz, daha iyi göreceksiniz ama yine gözlük takacaksınız diyorduk. İşte şimdi akıllı lensler çıktıktan sonra katarak hastalarını aynı zamanda gözlükten de kurtarmaya başladık ve ikinci bir gruba girmeye başladık. 40-45 yaşından sonra yakın gözlüğü takmak istemeyen, kataraktı oluşmamış ama ben gözlükten kurtulmak istiyorum diyen hastalara da işte çözümü bu diyoruz. Akıllı lens. Sizi katarak ameliyatı yapmayacağız, akıllı lens ameliyatıyla gözlükten kurtulacağız ama aynı zamanda ileride bir daha kataraktınız da oluşmayacak diyoruz.
Sadece katarak hastalarına mı yapılıyor bu?
Yok, onu anlatmaya çalıştım. Katarak hastalarına yapılıyor. İlk grubumuz o. Yani katarak hastası geliyor. Hocam diyor benim kataraktım var, göremiyorum, muayene ediyoruz. Bakın sizde katarak var, bunu ameliyat etmemiz lazım. İsterseniz tek odaklı lens takalım veya göz yapınız uygunsa, gözün arkasının uygunluğu çok önemli. Akıllı lensi her hastaya takamıyoruz. Göz yüzeyinin uygunluğu, göz arkasının uygunluğu çok önemli bu hastalarda. Eğer göz arkası uygunsa, hastanın başka problemleri yoksa görme kaybı yaratacak. Bakın diyoruz kataraktan kurtulursunuz. Ve yanında akıllı lens de takarsak gözlükten de kurtulursunuz aynı zamanda diyoruz. Bir de 40-45 yaş grubundaki gözlük takmak istemeyen artık yakın gözlüğü kullanan bu hastalara çünkü lazerle çözüm üretemiyoruz. Onlara da yine akıllı lensle gözlükten ömürlük kurtulma vaadinde bulunuyoruz.
Hangi durumda akıllı lens uygulanabilir?
Akıllı lens bir katarak hastalarına uygulanır. İki gözlükten kurtulmak isteyen, dediğim gibi 40-45 yaş grubunda özellikle yakın gözlüğü kullanan hastalara uygulanabilir.
Göz derecesi çok yüksek olan, lazere uygun olmayan hastalara uygulanabilir. Katarak yine çok genç yaşlarda da görülüyor. Sadece bir yaşlılık hastalığı değil, bebeklerde bile görüyoruz kataraktı ve çocuklarda bile göz içi mercek ameliyatları yapıyoruz. Yine uygun, tabii bebeklerde hatta aynen hatta çocuklardaki yeni doğan muayenesi çok önemlidir.
Ha, bunu ilk defa duydum Veysel Hocam. Kataraklı doğan çocuk var mı?
Yeni doğan muayenesi neden çok önemli?
Ya.
Çocuk doğar doğmaz muayene. Bir, çocukta doğumsal bir katarak var mı? İki, doğumsal bir göz tansiyon hastalığı var mı? Öncelikle bunlara bakmamız gerekiyor. Yani çocuğun gördüğünden emin olmamız lazım. Çok seyrek tabii, çok sık görmüyoruz ama hemen acil ameliyat.
Ne yapılabiliyor çocuk için?
Acil ameliyat, katarak ameliyatı. Yeni doğan çocuklarda.
Aa, çok. Peki iki göz aynı anda yapılıyor mu Veysel Hocam?
Yok, iki göz aynı anda yapmayı tercih etmiyoruz. Akıllı lens ameliyatlarında, katarak ameliyatlarında mutlaka birkaç gün ara veriyoruz. Tercihen ertesi gün ama klinikten kliniğe, doktordan doktora değişiyor kaç gün ara verilecek. Hastanın göz yapısına göre de değişiyor tabii.
Genel anestezi var mı?
Hayır, genel anestezi yok. Göz ameliyatlarında zaten genel anestezi çok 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 az uygulanır. Çok çok seyrek hastalıklarda uygulanır. Yani tüm ameliyatlarımız içinde yüzlerce ameliyatımız var. Belki %5'inde ancak genel anestezi, o da zorunlu hallerde uyguluyoruz. Lazer ameliyatlarında, akıllı lens ameliyatlarında genel anestezi söz konusu değil. Sadece damlayla uyuşturarak yapıyoruz. İğne bile yapmıyoruz göze. Oldukça keyifli. Hastayla konuşarak, sohbet ederek, karşılıklı sohbet ederek, şakalaşarak geçen ameliyatlar.
Veysel Öztürk Hocam, hasta diyelim ki yıllar önce lazer ameliyatı olmuş ama bir şekilde numaraları yükselmiş.
Evet. Evet.
Akıllı lens uyguluyor musunuz?
Tabii en çok sorulan sorulardan birisi bu. Hocam hasta geliyor, lazer olmak istiyor. Hocam ben lazer olacağım ama daha sonra katarak ameliyatı olamam değil mi? Veya gözüme başka bir işlem yapılmaz değil mi? Hayır. Lazer ameliyatı olmuş hastalar göz yapıları uygunsa her türlü ameliyat olabilir ve akıllı lens de takılabilir. Onlarda önemli olan şey akıllı lens ameliyatı olacağı zaman doktora daha önce lazer olduğunu belirtmesi, çünkü çok özel ölçümler yapılıyor. O akıllı lenslerin hesaplaması çok özel hesaplamalar gerektiriyor lazer olan hastalarda ve bu akıllı lenslerde tek bir çeşit değil zaten. Kişiye özel lensler bunlar. Kişinin durumuna, yaşına, lazer olup olmamasına, hobilerine, gece araba sürüp sürmemesine, hatta kol boyuna kadar değişen parametrelere bakarak hastanın gözüne hangi akıllı lensin uygun olup olmadığını değerlendiriyoruz.
Ne kadar yol kat ettiniz, ne güzel yerlere geldi değil mi?
Evet, evet. Teknoloji giderek ilerliyor sağlıkla.
Siz anlatırken ne kadar mutlu oluyorsunuz.
Evet, teşekkür ederim.
Yüzünüzden aldık o enerjiyi.
Evet, sağ olun.
Peki operasyondan önce ön hazırlık gerekiyor mu hocam?
Yok, ön hazırlık gerekmiyor. Şimdi bizim ameliyatlarımız genellikle gözün saydam tabakasından yaptığımız ameliyatlar. Damarsız bir doku. Damarsız bir doku olduğu için kanama riski yok. O yüzden hastalar hocam kan sulandırıcı alıyorum, keseyim mi? Hayır. Diyabet ilacı alıyorum, keseyim mi? İnsülin kullanıyorum, keseyim mi? Sabah kahvaltı yapayım, yapmadan mı geleyim, gece aç mı kalayım? Hayır diyoruz. Günlük evinizden dışarı çıkar gibi çıkıyorsunuz. Hiçbir hayatınızda, ilaçlarınızda hiçbir değişiklik istemiyoruz. Geliyorsunuz, ameliyatınız oluyorsunuz, misafirimiz oluyorsunuz birkaç saat. Ondan sonra da evinize gidiyorsunuz.
Peki göz kuruluğu nedir? Tedavisi var mıdır?
Evet, en sık gördüğümüz problemlerden birisi çağımızın hastalığı diyebiliriz göz kuruluğu. Neden? Çünkü hepimiz artık iç ortamlardayız. Dijital ekranlarla baş başayız. Klimalı ortamlarda yaşıyoruz. Bu da gözyaşı salgımızı azaltıyor. Az uyuyoruz, sağlıklı beslenemiyoruz ve giderek hepimizde daha çok görülmeye başlandı. Göz kuruluğunun çeşitli tedavileri var. Öncelikle tedavi hayat şartlarının değiştirilmesi ama bu öyle kolay değil. Yani çok sağlıklı beslenmek kolay değil.
Kolay değil. Evet hocam.
Hepimiz yapamıyoruz. Sağlıklı bir uyku almak kolay değil. Yani mutlaka hayatımızda az uyuyoruz hepimiz. Günümüzün işlerimiz yoğun, stresimiz yoğun. Bol su içmek, bunlar çok önemli göz kuruluğu için. Omega 3'lerden sağlıklı beslenmek, sağlıklı yağlardan beslenmek çok önemli. Peki yine buna rağmen göz kuruluğu var. Ne yapıyoruz? Damla tedavisi, yerine koyma tedavisi. Suni gözyaşlarından günlük düzenli olarak damlatıyoruz.
Ben de öyle yapıyorum ışıklardan.
Ama bazı hastalarımız bunlara rağmen rahatlamıyor. Ciddi göz kuruluğu var. İşte onlarda da artık göz kuruluğu lazerleri var. Hiçbir risk oluşturmayan, hiçbir yan etkisi olmayan, sadece kapağı ısı vermek suretiyle, gözyaşı bezlerini aktif etmek suretiyle gözyaşı salgısını artırdığımız oldukça iyi tedaviler ve göz kuruluğuna bunlarla cevap bulabiliyoruz.
Peki, teşekkür ediyoruz. Göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Veysel Öztürk hocama alkışlarla hocam uğurluyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.